Aha. Hadi, ilk defa ağaca tırmanıyor. İlk defa. Hadi. Hadi. <laughs> Yapamadı, başaramadı. Zamanla ağaca tırmanmayı öğrenecek. Evet, bir daha deniyor ağaca çıkmayı. Hadi. Sen kardeşlerinin yanına hadi. Senin yerin burası. Arkadaşlar, ben kedileri özellikle toplayıp buraya getirmiyorum. Sürekli bu bahçenin içindeler. Daha önce söylemiştim. Bu bahçe tamamen kedilere ait.
<laughs> Bu başardı. Hadi. O da başaramadı. Yapma. Zilli. Küçük o. Yapma. Bakın bunlar da anneleriyle burada oynuyorlar. Kedilerin hepsini bir araya toplayalım. Böyle olmayacak. Hepsi gelsin. Pis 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 pis. Pis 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 pis. Pis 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 pis. Pis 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 pis. Tazı bunlar, tazı. Pis pis pis. Pis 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 pis. <laughs> Bu sefer de bu yavru kediyi sahiplendi.